Değerli hocam Profesör Doktor Haydar Baş, kıymetli Bursalılar ve ekranları başında bizleri takip eden Yüce Türk milleti. Sizleri saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Üstadımız her zaman birliği ve beraberliği savunmuştur ve birlik ve beraberlik adına birçok programlar yapmıştır. Kuvayi Milliye programları ile başlamış, Milli Ekonomi Modeli kongreleriyle devam etmiş, iki bin on iki yılına damgasını vuran Ehl-i Beyt sempozyumlarını gerçekleştirmiştir. Bu akşam bir araya gelmemize vesile olan Milli Kahramanlarımızı anma programıyla devam etmektedir. Hal böyleyken bizi yönetenler Avrupa Birliği'ne girmek adına Türk milletinin birliğine ve beraberliğine zarar vermiştir. Türkiye'nin A B kapısında bekletilmesinin tek sebebi Türkiye'yi bölmek ve parçalamak içindir. Aynı zamanda yeraltı ve yerüstü kaynaklarımızın elimizden almak içindir. Ben çok kısa Avrupa Birliği dayatmalarından bahsedeceğim. Süremiz çok kısa olduğu için kısa kısa değineceğim. Bir, tahdit yasaları ile birlikte ülkemizdeki tarım ve hayvancılık tamamen bitirilmiştir. Kendi kendini idare edecek ve hatta kendi kendini bunun ticaretini yapabilecek durumdayken Türkiye şu anda mısırını, buğdayını yurt dışından ithal eder hale gelmiştir. Yine Avrupa Birliği istediği için Türkiye'nin en çok kar getiren fabrikaları satılmıştır. A B uyum yasaları çerçevesinde otuz altı etnik yapıya haklar verilecek ve bağımsızlığı temin edilecektir. Çünkü Avrupa Birliği Türk milletinin bir ve beraber olmasını istemiyor. Belediyeler yasasıyla cami ibaresi değiştirilmiş, ibadethaneler olarak belirlenmiş ve bununla birlikte ülkemizde kırk bini aşkın kilise evleri açılmıştır. yüzde doksan dokuzu Müslüman olan ülkemizde cemevlerinin açılmasına asla izin verilmezken, sade ve sadece yüzde biri Hristiyan olan ülkemizde kırk bini aşkın kilise evinin faaliyete geçirilmesine izin verilmiştir. Yine son dönemlerde hızla yükselen dinler arası diyalog faaliyetleri de Avrupa Birliği'nin en önemli planlarından bir tanesidir ve Müslümanlar üzerinde oynanan büyük bir oyundur. Türk milletinin hamurkârı Alperenler eliyle yoğrulmuş İslam medeniyetidir ve birlik olunması gereken nokta Ehl-i Beyt sevgisidir. Avrupa Birliği dayatmalarından bir de topraklarımız. Avrupa Birliği girme sürecinden bu zamana kadar Türk milletine ait topraklar elimizden çıktı. Türk milletinin vatanı kutsaldır, bayrağı kutsaldır, dini kutsaldır, yer altında yatan evliyalarıyla ve bütün değerleriyle kutsaldır. Ve hiçbir şekilde her biri A B'ye hibe edilemeyecek kadar değerlidir.
Üstadımızın ve kadrosunun tek gayesi dini ve milli bütünlüğümüzü korumak ve Türk milletinin hak ettiği değeri milletine vermekten başka bir şey değildir. Bugün burada milli kahramanlarımızı anmak için toplandık. Şu anda birinci Kuvayi Milliye kahramanlarımızı anarken inanıyorum ki ikinci Kuvayi Milliye kahramanları olarak bu salondaki herkes ileriki dönemlerde anılacaktır. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.